Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Amerika'nın sıfır kilometre iki bin yirmi iki model en ucuz arabalarını inceleyeceğiz beraber. Ben size güzel bir liste çıkarttım. En ucuz arabaların M S R P denilen fiyatlarını. Şimdi ilk önce bir onu açıklayayım. M S R P nedir? Bizdeki tavsiye edilen müşteri fiyatı, satış fiyatı aslına bakarsanız. Bunun üstüne siz şunları ekleyebilirsiniz. Bölgelere göre, eyaletlere göre ve şehirlere göre Amerika'da vergiler değişiklik gösteriyor. Siz bir yerden X şehrinden arabayı aldığınızda atıyorum rakamı yüzde yedi nokta doksan beş vergi ekleniyor. Y şehrinden aldığınızda da altı nokta elli iki olabiliyor. Rakamları tamamen salladım. Değişiklik gösterebiliyor. Ufak bir vergi ekleyebilirsiniz. Arabanın fiyatına göre de tabii bu değişiyor. Bu saydığım arabalarda bayağı düşük. Artı dealer fee dedikleri komisyon. Yani satış yapan şirketin komisyonu. Ama şunu unutmayalım. Bazı, e, dealerlar, satıcılar diyor ki ben komisyon almıyorum kampanya yaptığımda diyebiliyor ya da çok düşük bir şey alabiliyor. Bu da sizin pazarlık yapabileceğiniz bir şey. Yani bu fiyatların üzerine çok ufak eklentiler olacaktır. Ama benim söyleyeceğim, şimdi size listeleyeceğim fiyatlar M S R P denilen satışa hazır fiyatlar. Efendim videoya geçmeden önce eller beğen butonuna giderse sevinirim. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinize talibim efendim. Bu videoda sıraladığım, e, arabalardan herhangi birisi için lütfen yorumlara bunu görmek istiyoruz fiyatıyla beraber diye yazarsanız sevinirim. Siz bu fiyatları internet üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Bunlar güncel iki bin yirmi iki fiyatlarıdır. İsteyen kontrol edebilir. Ama dediğim gibi bir tanesini çekmek istiyorum. Videonun yorum bölümüne şunu görmek istiyoruz, bu fiyata gerçekten bu var mı derseniz süper olur. Sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Amerika ile ilgili erişebileceğiniz doğru, güvenilir ve en güncel bilgiler amerika hakkında nokta com'da. amerika hakkında nokta com'da Amerika'da iş bulmak, Amerika'da yatırım yapmak, Amerika'da E iki vizesiyle yaşam kurmak, iş kurmak, green card, göçmenlik, öğrencilik, gezi rehberi, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. amerika hakkında nokta com'u ziyaret edin. Amerika ile ilgili en güncel ve doğru bilgileri edinin. Efendim hem video açıklamasına linki bırakıyorum hem de burada alt bantta yazıyorum. amerika hakkında nokta com'u ziyaret edin, bilgilenin efendim. Efendim listemizin son sırasından başlayalım. Pahalıdan ucuza doğru gidelim. Pahalı da ne kadar pahalı artık yani ona siz karar verirsiniz tabii. Lütfen bu fiyatları birim bazında alın. Size birazdan anlatacağım arabaların birim fiyatları, yani fiyatları burada beş, on bin, üç bin, dört bin dolar maaş alan kişilerin erişebileceği fiyatlar, erişebileceği arabalar. O yüzden siz bu rakamları Türkiye'de o rakamların T L'sine aldığınızı düşünün. Mesela listenin son sırasından başlayalım. Listenin son sırasında Volkswagen Jetta bulunuyor.
iki bin yirmi iki model Volkswagen Jetta'nın fiyatı yirmi bin yüz doksan beş dolar. Yani yirmi bin yüz doksan beş birim. Buradaki adam beş, on, üç, dört bin ne maaş alıyorsa yirmi bin yüz doksan beş dolardan başlayan fiyatlarla Jetta alabiliyor. Bu rakamlar tabii ki arabanın, e, özelliklerine göre yukarıya da çıkıyor ama bu giriş seviyesi olanlar. Siz de Türkiye'de yirmi bin yüz doksan beş T L'ye Volkswagen Jetta alacakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Tüm araçları, listedeki bütün araçları böyle düşünürseniz sevinirim. Efendim demin de söylediğim gibi iki bin yirmi iki model Volkswagen Jetta'nın fiyatı yirmi bin yüz doksan beş dolar. Araç bir nokta dört litre bir motora sahip. Aynı zamanda yüz kırk yedi beygir güç üretiyor ve sekiz ileri şanzımana sahip. Bir sonraki aracımız Kia Forte. iki bin yirmi iki model Kia Forte'nin fiyatı on dokuz bin doksan dolar. on dokuz bin doksan birim. Bu araç iki litre bir motora sahip. Aynı zamanda dört silindir ve yüz kırk yedi beygir güç üretiyor. Kia Forte sekiz ileri bir şanzımana sahip. Fiyatı da dediğim gibi on dokuz bin doksan dolar Kia Forte'nin. Bir sonraki aracımız Hyundai Venue. Hyundai Venue de son zamanlarda gerçekten burada popüler olan araçlardan bir tanesi. iki bin yirmi iki model Hyundai Venue'nun fiyatı da on dokuz bin dolar. bir nokta altı litre bir motora sahip Hyundai Venue. Aynı zamanda dört silindir ve yüz yirmi bir beygir güç üretiyor Hyundai Venue. Bir sonraki aracımız Subaru Impreza. Subaru Türkiye'de pahalı bir araç. Bunu biliyorum. Yani, e, Türkiye'de bütün <laughs> araçlar pahalı artık. Yani Türkiye'de zengin olmak eşittir arabası olan kişiyle değerlendiriliyor artık. Maalesef ağlanacak halimize gülüyoruz. Böyle bir durum var. E, ama, e, Subaru Türkiye'de de ucuz bir araba değil. Burada ucuz bir araba. Yani yirmi bin dolar altında olan arabalardan, hatta, e, listede şimdi önünde üç tane araba bulunuyor. Düşünün. Efendim iki bin yirmi iki model Subaru Impreza on sekiz bin yedi yüz doksan beş dolar. Subaru Impreza'nın iki litre bir motoru var ve dört silindir. Aynı zamanda araç yüz elli iki beygir güç üretiyor ve beş ileri vitese sahip. beş ileriden biraz not kırılabilir ama sonuçta on sekiz bin yedi yüz doksan beş dolara Subaru Impreza alabiliyorsunuz. Efendim sırada Hyundai Accent var. iki bin yirmi iki model Hyundai Accent on altı bin dört yüz dolar. Bu araç bir nokta altı litre bir motora sahip, dört silindir ve yüz yirmi beygir güç üretiyor. Aynı zamanda altı ileri vites sahip. Hyundai Accent hepimizin Türkiye'de çok kullandığı, çok gördüğü araç, özellikle taksi aracı diyebiliriz aslına bakarsanız. Bir şimdi ne oldu bilmiyorum durum ama bir dönem Hyundai Accent'ler full taksiydi. Şirket araçları, filo araçları aslında Hyundai Accent'ti. Bayağı bir popülerdi o araba. Şu anki durumunu bilmiyorum gerçekten. Hala popüler mi değil mi ama kolay kolay piyasadan silinecek bir araba değil Hyundai Accent. Buradaki fiyatı da gördüğünüz gibi oldukça uygun. Kia son zamanlarda Amerika'da özellikle çok yol kat etti. Gerçekten hem dizayn anlamında hem farklı modeller anlamında Hakikaten çok çok yol kat etti ve, e, Koreliler arasında şu anda Amerika'da iyi bir yere sahip. Yavaş yavaş da devam ediyor ama Hyundai'de, e, yakın zamanda bildiğim kadarıyla Bentley'in tasarımcısını işe almış. Yani orada işler biraz kızışacak. Ki ikisi kardeş firma biliyorsunuz, yani Hyundai ve Kia kardeş firmalar aslında yani. Efendim iki bin yirmi iki model Kia Rio'nun fiyatı on altı bin iki yüz elli dolar. Araç bir nokta altı litre bir motora sahip, dört silindirlik bu motor ve yüz yirmi beygir güç üretiyor. İyi bir, e, seçenek aslına bakarsanız. Fiyat performans anlamında gayet iyi bir seçenek. Geldik ilk üçe. İlk üç çok güzel. Ama İngilizce. Efendim üçüncü en uygun arabayı söylüyorum size. Nissan Versa. iki bin yirmi iki model Nissan Versa'nın fiyatı on beş bin yüz seksen dolar. on beş bin yüz seksen dolar. Evet. Yanlış duymuyorsunuz. bir nokta altı litre bir motora sahip, dört silindirlik motor bu ve araç yüz yirmi iki beygir güç üretiyor, beş ileri şanzımana sahip. Şimdi aslına bakarsanız ilk üç çok güzel demiştim. Rakam anlamında da çok güzel, araç anlamında da çok güzel. Yani bu kapsamdaki araçlar için gayet iyi bence. Efendim ikinci en uygun arabamız Mitsubishi Mirage. iki bin yirmi iki model Mitsubishi Mirage'ın fiyatı on dört bin altı yüz kırk beş dolar. Araç bir nokta iki litre bir motora sahip, üç silindirlik bu motor ve beş ileri şanzıman. Yani üç silindir orada biraz acaba mı dedirtiyor. Birinciye geçeceğiz şimdi. Birinci gerçekten de Amerika'nın en ucuz arabası, en kolay alınabilir diyebiliriz. Ve özelliklerine göre fiyat performansı en iyi olan araba. Fiyat performans diyorum, yanlış anlaşılmasın. Efendim listenin zirvesinde bir numarada Chevrolet Spark bulunuyor. iki bin yirmi iki model Chevrolet Spark'ın fiyatı on üç bin altı yüz dolar. Yanlış duymadınız, on üç bin altı yüz dolar Chevrolet Spark. Araç bir nokta dört litre motora sahip, dört silindirlik bu motor ve doksan sekiz beygir güç üretiyor. Aynı zamanda beş ileri şanzımana sahip. Şimdi bu araçlar fiyatlarına göre aklınızda, görsellerde görüyorsunuz zaten araçların içini. İnternetten siz de bakıp, e, bulup bakabilirsiniz tabii ki, inceleyebilirsiniz. Aslında hepsinin bir belli ölçülerde büyük küçük olan var. Bir touch screen dediğimiz dokunmatik ekranları bulunuyor. Aracın içinde belli bir yere kadar konfor özellikleri bulunuyor. Tabii ki siz fiyatı yükseltebiliyorsunuz. Ben şunun üzerine işte şunun X T modelini alayım, sallıyorum. X L T'sini alayım falan dediğinizde bu rakamlar yukarıya doğru çıkıyor. Ama ne oluyor? Opsiyon özellikleri de almış oluyorsunuz. Aslında baktığınızda ya ben bir araba almak istiyorum, ikinci el olmasın, zaten tekim ya da iki kişiyim, ben şöyle güzel bir araba alayım dediğinizde on üç bin altı yüz dolarlık araba sizin gayet işinizi görecek bir opsiyon oluyor sizin için. Efendim Amerika'da iki bin yirmi iki model, son model sıfır kilometre en uygun araçları sizin için listeledim. Videonun yorum bölümüne fikirlerinizi, yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi bekliyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olmanız beni sevindirir efendim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.